Büyük Önder Atatürk'ün çocuklar minnetinin geleceğidir. Bizlere duyduğu güvenin ve büyük sevginin ifadesi olarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bizlere armağan etmiştir.
Atatürk 23 Nisan'ı çocuklara sevgisinin ifadesi olarak armağan etti.
Atatürk biz çocukları sevdiği için 23 Nisan'ı armağan etti.
Mustafa Kemal Atatürk çocukları sevdiği için 23 Nisan'ı çocuklara armağan etti.
Atatürk çocukları çok severdi. Atatürk bizlere 23 Nisan'ı armağan etti.
Atatürk Türk çocuklarının bütün zorlukları aşabilecek kabiliyette olduğuna inanmış.
Atatürk 23 Nisan'ı çocuklara güvendiği için ve sevdiği için armağan etmiştir.
Atatürk biz çocuklara 23 Nisan'ı hür yaşayın diye armağan etti.
Atatürk çocukları sevdiği için 23 Nisan'ı bizlere armağan etti.
Atatürk Türkiye'nin geleceğini çocuklara emanet etti.
Atatürk çocukları sevdiği için 23 Nisan'ı çocuklara armağan etmiştir. Atatürk bizi sevdiği için 23 Nisan'ı armağan etti.